Hepinize selam arkadaşlar, ben AVCENSS. Evet arkadaşlar, bugün dünkü çektiğimiz sunucunun yine bir şeyindeyim arkadaşlar. Bugün ne kadar hızlı, yani nasıl hızlı gelişeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, kaç abonen var diyor, neyse. Ee, arkadaşlar bugün size nasıl hızlı gelişeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce arkadaşlar kazma yerine gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar aleykümselam aleykümselam. Ondan sonra arkadaşlar Karvaca bir dakika ilgileneceğim seninle sonradan. Ondan sonra arkadaşlar buraya atlıyorsunuz ve de burada odun kazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şeyler bedava, arsalar bedava arkadaşlar. Arsa bulursanız arsa da alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra onu kastıktan sonra kendinize e, tahta kazma yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraya gelip taş kazıyorsunuz ve de kazmanızı taş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve de daha sonra arkadaşlar e, şurada şey nerede abi? Hemen ormana gidiyorsunuz arkadaşlar. Ormanda da göstereceğim. Orman bir yüklenseydi. Ha, yüklendi arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ormana gittikten sonra, lan oğlum reklam yapmayın. Ondan sonra arkadaşlar ormana gittikten sonra burası gördüğünüz gibi bomboş arazi arkadaşlar. Buradan her şeyi kırıp şey falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kendinize maden açıyorsunuz ve demir, altın, elmas falan filan buluyorsunuz arkadaşlar ve e, bu şeyinizi geliştiriyorsunuz. Kazmanızı. Ondan sonra arkadaşlar e, Ender'a gidiyorsunuz. Ender'da nasıl kazanacağınızı ben size söyleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar e, ne Ender'da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar obsidyen yerler var arkadaşlar. Bu obsidyenler bayağı bir para kazandırıyor arkadaşlar. Buradan böyle bir bayağı bir kazacaksınız. E, yani kömürden, ondan sonra e, lapis lazuliden falan arkadaşlar daha fazla kazandırıyor. Ondan sonra bunu topladıktan sonra arkadaşlar ikinci el dükkanına gidiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada diyor ki önemli satış dükkanına neler eklensin Discord'dan önerin diyor arkadaşlar. Ee, geldiğinizde önerirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar böyle alabilecek şeyler var. Eğer arkadaşlar e, şey kazarım diyorsanız, onun adı neydi? Lapis lazuli kazarım diyorsanız arkadaşlar lapis lazuli sattığınızda e, bundan veriyor arkadaşlar. Bundan buradan satıyor.
E, körüm. Ondan sonra arkadaşlar eğer obsidian kastıysanız buraya geliyorsanız tanesi dört yüz elli lira arkadaşlar. Ee, işte burada altındır, demirdir, diamond'dır, bunlar da satabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da e, daha işte Ender Pearl'dür. Ondan sonra işte deridir, tavuktur, şudur, budur var arkadaşlar. Onları satabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ha burada da arkadaşlar işte Endstone'si var. altmış dört tanesi otuz iki lira arkadaşlar. Bunlar var. Ondan sonra arkadaşlar ha, eğer ben bu e, nereydi orası? E, bu kasılma yerinden kasılacağım. Ha, oradan ben daha hazır kasılırım diye düşünüyorsanız arkadaşlar hemen oranın da satma kısmını göstereyim arkadaşlar. E, dünya yüklenseydi yüklendi. E, böyle arkadaşlar buradan da satabilirsiniz. Mesela bakın. Burada diyor ki altmış dört tane işlemiş olan herhalde bu. İşlenmiş olan diyor arkadaşlar. altmış dört tanesi yüz yirmi akçe diyor. Yani yüz yirmi T L. İşlenmemişi yirmi bin sekiz yüz lira diyor mesela arkadaşlar. Öyle öyle. Ha, bin yirmi dört adediymiş o. Ondan sonra arkadaşlar burada da böyle görüyorsunuz. Ee, ne oluyor lan? Ee, yosun tuğla mı? Bu karışık bir şey arkadaşlar. Bunun adını bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, bu da kara tuğla arkadaşlar. Kara tuğla mı? Kırmızı tuğla mı? Bunun adını pek bilmiyorum arkadaşlar. Ee, lan oğlum ne yazıyorsunuz? Ee, ondan sonra arkadaşlar şöyle diğer tarafa da gideyim. Galiba orası V I P'lerin yeriydi. Burası da büyük ihtimalle V I P artıların yeri olacak. Ee, mesela arkadaşlar burada da yosunlu taş var. Buraya bakayım. Aynen arkadaşlar. Burası V I P artı, orası V I P'ti büyük ihtimalle. Burada da e, burada ne? Bakayım burada V I P diyor. O zaman orada o şekilde. Bir taraf V I P, diğer tarafı V I P artı arkadaşlar. Arkadaşlar Discord sunucusunu açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra başka nerelerde şey yapabilirsiniz? Ee, nerede yapabilirsiniz? Arkadaşlar pazar edebilirsiniz. Pazarda şeyi kurabilirsiniz. Pazar go diyeyim de pazarda bir yazsın. Evet arkadaşlar, ee, F L yaz YouTube'da var. F L var mı YouTube'da? Bakalım hemen. Aa, yok. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi pazar falan da kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Millet yani geliyor, alıyor, şey falan yapıyor arkadaşlar. Buradan da böyle gelişebilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.